Sola atıyorum canım. Sola attım bir. Sağımdan döndüm, çat kilitlendim. Bak bacaklar kilitlendi, gitmiyor. İki bacak kilitlendi.
Benim üstüme göstermem lazım. Bunu ki ben
Nasıl?
Hayır.
Bak sağa koydum bir. Şimdi sağından dön, kilitlen, sol elde kalıyor.
Dönüyor.
Ya mesela. Şöyle hop şu pozu versin mesela, şu havalı poz.
Evet.
Ağırlığı arkaya verecek.
Net.
Şöyle eller şurada şöyle. Dizi koy. Aynen bu güzel mi? Nasıl oldu? Güzel.
Sen
Bak şöyle gösterme, aşağı göster. Şöyle.
Sen
Hocam çok hareketli bir hareket değil ya.
Yani sol bacağı koyacak. Şu hareketi yapacak.
O benim.
Geldim geldim bak sağ bacağımdayken. Sektim. Toprağı aldım.
Bunu sen yap.
Bunu böyle serptim, oradan geziyorum.
Tamam.
İkincisi hop pat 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 yapıp şu, şunu da bunu sen yaparsın.
Burak.
Bak şunu da yapabilirsin bak. Yaparız şöyle. Enseden şöyle. Yani suya dokunuyormuşsun gibi şöyle. Böyle bir şey. Bam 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 bam. Yapacak orada.
Yap bakayım.
Dizi çekertiyor. Şu. Osaka güzeli. Efsane olur.
Bir ben.